En çok gelen sorulardan biri de e, tekrar bu tarz bir ev yaptırsaydınız dikkat edeceğiniz konular ne olurdu? Aslında az çok biliyorsunuzdur. Bu bizim ikinci hafif çelik villa evimiz. E, ve ikinci evde zaten birinci evde edindiğimiz tecrübelere göre dikkat ettiğimiz bayağı bir unsur olmuştu. Şimdi bu evde yine de tabii gözden kaçırdığımız şeyler oldu. Hiçbir zaman dört dörtlük olmuyor diyebilirim. Biraz zamanla bunlar tamamen düzene giriyor aslında. Şimdi ben size en önemli, en çok dikkat etmeniz gereken maddeleri söyleyeceğim. Bir de zaten birinci evden ikinci eve geçerken dikkat ettiğimiz ama sizin de dikkat etmeniz gereken konulardan bahsedeceğim bonus olarak. Her biri çok önemli hususlar bunların. Özellikle merdivenlerden çıkan sesler gıcırdıyor mu gıcırdamıyor mu şeklinde. Bir de üst kattan aşağıya sesler geliyor mu diye sorular geliyor. Bununla ilgili şunu söyleyebilirim. Evet, merdivenlerden biraz ses geliyor ama bu, bu evde yaşamanıza, bir bahçe evine geçmenize mani olacak seviyede değil. Belki onu şu şekilde daha absorbe edici bir teknikle çözebilirsiniz. Ahşap merdiven yaptırabilirsiniz mesela. Ya da araya betopan attırabilirsiniz. Bunlar hep sesi, e, baskıyı daha absorbe edecek, daha kalınlaştıracak birer yöntem. E, çözülmeyecek bir şey değil. Merdiven konusunda eğer takıntınız varsa diye söylüyorum. Hiçbir yerden bir ses gelmesin yürürken diye. Yukarıdan aşağıya ses geliyor mu konusu da e, yani normal bir konuşma sesi olsun, başka bir ses olsun, o tarz sesler gelmiyor. Yalıtım diğer yan odalardan başka bir odaya geçmediği gibi yukarıdan aşağıya da geçmiyor ki yukarıdan aşağıya ne-, neredeyse hiç geçmiyor. Bu birinci konuydu söyleyeceğim. E, ikinci en önemli şey su tesisatı ile alakalı olacak. Bizim ikinci yaptırdığımız evde peteklerden biri, evin hangi peteği olduğu belli değildi o zaman. Ben test yapa yapa bütün vanaları tek tek kapata kapata buldum. Salondaki en büyük peteğimizin yer altından giden PEX borusu delinmiş ve sürekli su kaçırıyordu. Ben kombiye su basıyordum, su kaçırıyordu. Bu kılıflı boru diye geçiyor bunlar. İyi bir usta bulduk o konuda ve onunla bu konuyu çözdük. PEX boru dedikleri kılıflı borunun içinden boruyu kayganlaştırarak çekebildik bir şekilde ve yerine yenisini taktık. Bir ara bir iki ustaya kalsaydık bu peteği iptal edecektik neredeyse. Ben salona, salona üç tane petek koydurdum. Bu en büyük petekti. Onu o şekilde çözdük. Bunun yaşanmaması için de sakın bu masraftan kaçınmayın. Masrafsa bile. Kesinlikle bir test yaptırın. Evdeki su tesisatına e, varsa yerden ısıtmanıza bir şekilde su basıp herhangi bir kaçak olup olmadığını test edebiliyorlar. Bunu kesinlikle yaptırın derim. Biz çok problem yaşadık çünkü o durumdan. Üçüncü söyleyeceğim şey açılır pencere kanatlarıyla alakalı.
Aslında pencereyi iki madde olarak sayabilirim burada. İlk önce genel anlamda pencerelerle ilgili yorum yapayım. Pencereler tek e, serinlik geçiren yer oluyor. Bu betonarme evler için de geçerli. Yani çelik villalarda duvarlardan herhangi bir soğuk içeriye sızıyor gibi bir şey mümkün değil. Öyle bir ihtimal yok. Kesinlikle yaşamadık bunu. Hiç. Ama pencerelerden, camlardan serinlik giriyor. Bu da normal aslında. O noktada iyi bir pencere markası seçmeniz çok önemli. Çünkü kötüsünü seçtiğinizde ya da sıradan bir pencere seçtiğinizde mekanizmalardan iyi sıkamadığı için aralardan kaçırıyor. Bu da evin e, çok hafif aslında havalanmasına da yardımcı oluyor bence. Tamamen burayı vakumlatıp her yeri kapatmak bana zaten çok iyi hissettirmiyor. Ben bu konudan çok rahatsız da değilim. Ev ısınma konusunda bir sıkıntı yaşamıyor ama takıntılı olanlar varsa kesinlikle serinlik girmesi. Bu konuya dikkat edebilirler. Bir de pencere konusunda açılır pencere kanatları oluyor ya, bu açılan tarafları. Onu çok geniş tutmamaya çalışın. Çünkü eğer dediğim gibi tekrar markası çok iyi değilse, bizimki Egepen'di bu arada. Sinerji hatta iyi camda kullandık ama yine de yalıtım konusunda daha iyisi var mıydı acaba diye sorgulamıyor değilim ben. Hiç kullanmadığım için bilmiyorum ama siz bir araştırın derim o konuyu. Pencere kanatlarını da çok geniş tuttuğunuzda mekanizmaları taşımıyor ve bir süre sonra esnetiyor ve kayıyor diyebilirim pencereler. Bizim bir iki tanesi bayağı geniş tutmuşuz. Menteşelerinden söküp tekrar takmaları gerekti onları. Bu da e, pencereleri tek maddede sayarsak üçüncü maddemizdi. Şimdi dördüncüye geliyorum. E, bunlar bu arada yaşanmış olaylar. Yani ben e, deneyimleyerek bunları olumlu olumsuz anlamda yaşadığım şeylerden size anlatıyorum. Bunun dışında böyle çok kayda değer, çok büyük bir problem oldu mu diye düşünüyorum. Ee, yani usta hatası dışında evlerde düzgün uygulandığında olacak bir problem yok. Üst katta banyomuzun altından su kaçırmıştı bir kere köşelerden. Aşağı su kaçmasını engellemek için de ıslak zeminlerin altına balkonlarda veya açık alanlarda kullanılan membran oluyor. Ziftin örtüsünü düşünün. O şekilde onu eritiyorlar. E, membran yaptırabilirsiniz ıslak zeminlere. Bu dördüncü önerimdi. Beşinci maddede de e, aslında biraz kendime not gibi bu. Yani siz de benzer bir olay yaşarsanız diye size de anlatayım. İyi olmadığını bildiğin ustaları reddetme konusunda. Yani biz birinci evi yaptırdığımızda bir ustayla işimiz pek iyi ilerlememişti. Sonra ikincide tekrar aynı kişi geldi buraya. O dönem başka usta yoktu zannedersem. Ee, bir şey demedik. Onunla yine çalışıldı ve iki üç farklı alanda kullanıyorlardı o kişiyi de. Ee, kesinlikle o kişiyle devam etmek bizim e, büyük bir yanlışımız oldu. Çok yaptığı her şey neredeyse yanlıştı. Ee, seramik olsun, elektrik olsun, su tesisatı olsun hepsinde problem çıktı.
E ne oldu? Bunlar bizi usta yaptı. Bunların, bu problemlerin üstesinden gelebildik zamanla. Ama yine de olur da benim çalıştığım firmayla çalışacak olursanız bana sorabilirsiniz. E, o konuda yönlendirme yapabilirim size. Bir diğer madde de şapçı konusu. E, şap atılıyor biliyorsunuz hafif çelik villalarda alt kata üst kata. E, alt katta zaten zeminde full betona oturduğunuzu hissediyorsunuz. Üst katta da oluyor bu. Şap aslında doğru eğim verilmesi gereken bu banyolarda olsun, ıslak zeminlerde olsun, zeminde e, eğimin verilmesinde altyapıyı oluşturan şey oluyor. O yüzden şapçıların düzgün eğim vermesi, seramikçilerin de orada e, işi düzgün uygulayabilmeleri için bayağı önemli bir detay. Uzun lafın kısası onları biraz kontrol etmeniz gerekiyor. Bunlar benim üçüncü kez ev yaptırsam dikkat edeceğim konulardı. Şimdi birinci evden ikinciye geçerken, yaptırırken dikkat ettiğim konular var bir de. Bir tanesi çok çok önemli. Gerçekten bunu en, en başa yazabilirsiniz. O S B kullanımı. Kalorifer taktıracağınız yerler zaten planda belli oluyor önceden. Ee, o, o noktalara O S B koydurabilirsiniz eğer evin tüm duvarlarında O S B kullanmıyorsanız. Dış duvarların içinde biz zaten O S B kullandık. Ee, oralara pe-, petek bağlama konusunda sıkıntı zaten olmadı ama iç duvarlarda mesela odaları ayıran odalar diyebilirim buna. Oralarda, oralarda normalde O S B kullandırmıyorduk. Ee, çok da gerek olmadığı için. Ee, biraz da bütçeyi tabii artırdığı için maliyeti. Ama sadece petek konacak yerlere ben O S B koydurdum. Çünkü taşıyıcılık anlamında, e, aslında alçıpan taşır mı? Taşır. Evet, ama bir kere de doğru uygulamanız gerekiyor. Alçıyı bir kez yaraladığınızda hafiften esnediğinde ağır olduğu için peteklerde aşağı doğru çektirebilir. Ayaklı petek de var. O çözümü çok zor bir şey değil ama mantığı asılı kalması ya bunların. Robot çalışıyor, bir şey oluyor. E, ne kadar ayaksız olsa o kadar iyi. Kısaca kalorifer peteği konacak yerlere O S B koydurmanız çok önemli. Yani O S B artıklarından oralara vidalatabilirsiniz. L demirler bağlatarak o şekilde çözdürün. Bizim birinci evde prizlerimiz çok kötüydü. Onlara arkasına bir tesisat bağlıyorlar. Turuncu renk onların bir kasaları oluyor. Ondan yapılmayan yerlerde, yapılmaması aslında doğru değil ama yapılmayan yerlerde zaten boşta oluyordu priz. O kasadan yapılsa bile prizi hızlıca çektiğinde birisi duvarla birlikte gelebiliyordu. Onun yaşanmaması için köpük sıktırdık biz ikinci evde. O bayağı net bir çözümdü. Yani bayağı sağlam oldu. Gelme ihtimali yok. Bu bizim zaten dikkat ettiğimiz, sizin de dikkat etmeniz gereken şeylerden biri. Bir de e, arsanızın bir bölümüne sağlıklı olsun, sağlam olsun diye sözleşme noktasında firmayla anlaşırken bir küçük depo yaptırmayı e, söyleyebilirsiniz onlara. Bu depo gerçekten eliniz ayağınız oluyor. Çok birçok konuda sizi kurtarıyor. Bir depo yaptırmanız mantıklı olabilir. Bu videonun konusu e, yeni bir villa yaptıracak olursam iki villa sonrası. Hala tamamen vazgeçmiş değilim çünkü ben e, sevdiğim bir olay. Az çok gözlemliyorsunuzdur. Sizin de dikkat etmenizi öneririm. Soruyorsunuz çünkü bu tarz şeyleri. Onun dışında genel olarak sorduğunuz sorular çok var.
Onları zaten kanalda daha önceki videolarda çok yayınladım. Bunlar daha spesifik detaylardı. Yani belki yaptırırken sizin bile aklınıza gelmeyecek şeyleri söylüyorum ben şu anda. İki tane yaptırıp deneyim kazandığım için. Bunlara dikkat ederseniz çok başınız ağrımaz. Onun dışında da sorularınız varsa önceki videolarımı izlemenizi öneririm. Hepsi yani eskide kaldı diye o oradaki bilgiler eskidi diye bir şey yok. Hepsi güncelliğini koruyor. Bu yapı yapılmaya devam ettikçe de benim kanalda yayınladığım ansiklopedik değerdeki bilgiler e, hepinizin kullanacağı bilgiler aslında. Onları tekrar tekrar izlemeniz size fayda sağlayacaktır. Bir de e, ilk üç dakikasını izleyip son beş dakikasını izlememeniz orada çok şey kaçırmanıza neden olabilir. O yüzden tamamını izlemenizi öneririm. Teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için. Kolay gelsin.